Bugün mutfağımda bol yeşillikli mısır unlu bir krep yapıyoruz. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli, kahvaltılara da yapabileceğiniz bir krep tarifi olacak. Öncelikle karıştırma kabıma 1,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir fincan sıvı yağ ilave ettim. Bir tane de yumurta ve hemen ardından bir karıştırıyorum. Daha sonra mısır ununu ilave ediyorum. İstediğimiz kıvama getirene kadar da normal un ilave ediyorum. Az bir un ilave ettim. Yarım demet maydanoz, yarım demet de yeşil soğan çok küçük küçük doğradım. Tekrar bir karıştırıyorum. Bir çay kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim ve tekrardan karıştırıyorum. Şimdi istediğimiz kıvamı elde edene kadar karıştıralım. Hemen bir kıvamını kontrol edelim. Evet, bu kıvam çok güzel bir krep için. Hem tavamızda çok çabuk dağılacak ve topaklanmayacak. Tavamızın altını yaktıktan sonra az bir yağ ile tavamı yağlıyorum. Krebimizi orta ateşte pişiriyoruz. Altı tam açık olmayacak, kısık da olmayacak arkadaşlar. Orta ateşte krebimiz çok nefis oluyor. Evet, bu tarafı da pişti ve çok güzel oldu.
Mısır unlu bol yeşillikli krebimiz 5 dakikada hazır. Kahvaltıda da yapabileceğiniz çok pratik bir tarif. Gördüğünüz gibi çok yumuşak. Süt kullanmasanız da bu şekilde yumuşacık bir krep yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu ölçülerden tam olarak 7 tane çıktı.